Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin, sefalar getirdin. Sana çok güzel haberlerle geldim. Çok güzel bir projeyle karşınızdayım efendim. yirmi gün sürecek çok güzel bir kampla karşınızdayım. Hemen lafı uzatmadan denememizi gösterelim. Kampımızın mimarını gösterelim. Neymiş hocam? Şöhretler Karması'nın sosyal bilimler yirmili branş denemesini birlikte çözeceğiz. yirmisinin tamamını inceledim ha. Hepsini tek tek inceledim. Şimdi bugün ilk kez birinci videosunu çekeceğiz, yayınlayacağız. Birlikte izlemiş olacağız. Takdirlerinize sunacağım. Gerçekten güzel bir deneme olmuş. Heyecanla çözdüm. Sizi sınava kadar rahat bırakmak yok hocam. yirmi gün boyunca her gün bir deneme gelecek ve on dakikanızı ayırdığınızda fazlasıyla faydalanabileceğiniz bir kamp, bir kitap olmuş olacak. Bir deneme serisi olmuş olacak sevgili arkadaşım. Seviliyorsunuz diyorum ve ilk denemeyi ekrana getiriyorum. İlk sorumuzda verilen bir parça var. Biz de bu parçaya bakacağız. Parçadan aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir onu bulacağız. Parçamıza bakalım. Diyor ki insan evrende var olduğu andan beri sürekli gelişim içindedir. Bugün gelinen nokta bunun gerçekten de açık göstergesidir. İnsanlık bugünkü yerine kolay ulaşmamıştır. İnsanlar temel gereksinimlerini bir dereceye kadar karşılayıp başka işler için boş zaman bulunca ne yapmışlar? Sorgulamaya başlamışlar. Sorgulamayı tutalım elimizde. Önemli bir yer sorgulama. Devam edelim. Çünkü evren insan için bilinmeyenlerle doludur. Evrende olanları anlama çabası ile sorular sormaya ve cevaplar aramaya başlamışlar. İnsan önceleri inançta, geleneksel bilgilerde hazır cevaplar aramıştır. Ama bunlar insanlığa, insanoğluna yetmemiştir hocam. Devam ediyorum. İlk çağda filozoflardan biri olan Thales hazır cevaplarla yetinmemiş. Kendi aklına, kavrayışına, gözlemlerine ve bilgi birikimine dayanarak cevaplar üretmiştir hocam. O bunu yaparken geçmişi reddetmese de ona bağlı kalmamış, onu aşmaya çalışmış. Bu düşünüş de zamanla akla dayanan, sorgulayan bir düşünce biçimine dönmüştür. Peki akla dayanan, sorgulamayı temele alan, merakı temele alan dala ne diyoruz? Alana ne diyoruz? Bu aktiviteye ne diyoruz? Felsefe diyoruz hocam. O halde parçada bahsedilen şey felsefi düşünüşün, felsefi sorgulamanın ortaya çıkması değil midir? Aynen öyledir. O halde şıklara bakalım. A şıkkı, felsefe öncesi bilgilerin doğru olduğuna dair elimizde bir bilgi yok. Doğru olsaydı zaten onları devam ettirirdik yahu, ele gitsin. Peki insanların doğaları gereği varlığı araştırdığını söyleyebilir miyiz? Hmm, söyleyebiliriz.
Ama burada doğalarına vurgu mu yaptık? Akla mı vurgu yaptık? Sorgulamaya mı vurgu yaptık? Ve bu sorgulamanın yeni bir düşünüş, yeni bir anlayış geliştirdiğine mi vurgu yaptık? Ona yaptık hocam. E o halde bunu eleyelim. C şıkkına bakalım. Felsefi düşüncenin ortaya çıkmasına değinilmiştir. Thales felsefenin ilk filozofudur, kurucusudur. Aklı, sorgulamayı, eleştiriyi temel almıştır. Cevap net olarak C şıkkıdır hocam. on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuz ekranda mı? Ekranda. Diyor ki bu parçada kuramlarla ilgili hangi durum özellikle vurgulanmıştır? Bakıyorum hocam. Kuramlar evrenin sınırlı bir bölümünden hareketle gözlemlerimize dayanarak oluşturduğumuz önermeler dizisidir. Bana göre kuramlar birer varsayımdan çıkma bakımından hassas yaklaşılması gereken bir bütünlüğü gösterir ve tamamen doğru oldukları asla kanıtlanamaz. Neymiş? Bak burası önemli. Bak bu bize bir bir şey sağlayacak, bir veri sağlayacak, bir bilgi sağlayacak. Kuramlar diyor bana göre asla kanıtlanamaz, mutlak bir doğru değiller diyor. Devam edelim. Kanıtlama amacıyla yaptığımız deneylerin sonuçları kuramla ne kadar uyumlu çıkarsa çıksın bir sonraki deneyimlemenin kuramla çelişmeyeceğinden emin olamazsınız. Yani diyor ki abi yanlışlanabilir diyor. Devam ediyorum. Ayrıca kuramın tahmin ettiğiyle çelişen tek bir gözlem bile kuramı çürütebilir. Aa, bak kesin kanıtlanamaz diyor. Çelişebilir diyor. Çürütülebilir diyor. E daha ne desin? Altını çizelim o halde ve devam edelim. Yeni deneylerin tahminlerle uyuştuğu gözlemlendikçe kuram ayakta kaldığı için ona olan güvenimiz artar. Ancak kuramla çelişen yeni bir gözlem o kuramı bir kenara atmamıza ve değiştirmemize neden olur. O halde kuram ne diyoruz? Sabun köpüğü gibi bir durumu söz konusudur. Eğer yeni bilgiler ortaya çıkarsa bu kuram yanlışlanabilir. Kesin, net, mutlak bir kuramdan bahsetmiyoruz. Işıklarda da bir zahmet bunu arayalım hocam. A şıkkı rasyonel temeldir. Yani akıl temelidir. Yahu hiç akla vurgu yapmadık. Akıl temelli olabilir ama bana ne? Eleştirel aklın ürünüdür. Akla vurgu yapmadık. Eleştiriye vurgu yapmadık. Sınırları belli bir alana dair olduğuna da vurgu yapmadık. Vurgu yaptığımız şey mutlak geçerliği içermediği, mutlak bir şekilde kanıtlanamadığıdır. O halde cevap D şıkkıdır. Şimdi neredeyiz? on üçüncü sorudayız. on üçüncü sorumuz hemen ekranda Descartes'la ilgili. Peki Descartes'la ilgili soruya başlamadan önce Descartes'in şu ünlü sözünü hatırlayalım mı? Ne diyordu Descartes? Düşünüyorum, öyleyse varım. Ve bu soruya bakıyorum. Aa, bu da aynı onunla ilgiliymiş.
Diyor ki bu parçadan Descartes'in felsefe hakkında aşağıdakilerin, yani felsefesi hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Modern felsefesinin kurucusu olarak işaret edilen on yedinci yüzyılın filozofu Descartes kuşkulanıyorum diyerek düşünmeye başladığında bu ilk adımı hiçbir varsayım içermeyeceğini ve yanlışlanamaz olacağını fark etti. İkinci adım da şuydu. Kuşkulandığıma göre her seferinde zorunlu olarak düşünüyor olmalıyım. İnsan aynı anda hem kuşkulanıyor hem de hiçbir şey düşünmüyor olamaz. Başka bir deyişle kuşkulanmak zorunlu olarak nedir hocam? Düşünmektir. Ne kadar da güzel söylemiş. Kuşkulanmak zorunlu olarak düşünmektir hocam. İşte Descartes böylece ikinci adımı da hiç varsayım içermeyecek bir kesinlikle atmış olduğunu düşündü. Geriye son adımı kaldı. Öyleyse kuşkulanmakta ya da düşünmekte olan bir şey olarak açık seçik biçimde varım diyebilirim. Şimdi şöyle düşünelim. Kişi varlığını, bilginin kendisini neyle sağladı? Kuşkulanmasıyla, şüphe etmesiyle, düşünmesiyle. Düşünüyorum diyor. Düşünüyorsam o halde ben varım. Her şeyden şüphe edebilirim ama kuşkulandığımdan, şüphe ediyor olmamdan, düşünüyor olmamdan şüphe edemem. Şüphe ediyorsam şüphe eden bir ben de varım. Düşünüyorum, o halde varım sözü buradan gelmektedir. Peki sana soruyorum. Burada şüpheyi nasıl kullandık? Amaç mı, araç mı? Temel ayrım burada. Zaten sorularda da sana bunu sorar. Değerli arkadaşım, burada şüpheyi amaç olarak kullandı desem büyük bir yalan söylemiş olurum. Hocam doğrusunu söyleyin. Tamam, doğrusunu söyleyelim. Şüpheyi araç olarak kullanmıştır. Doğru, kesin, güvenilir bilgiye ulaşmak için araç olarak kullanmıştır. Peki ikinci soru. Şüpheyi amaç olarak kullanan filozoflar kimdir? Septiklerdir. Şimdi şıklara bakabilirim. Şüphe hakikate götüren bir yöntem midir? Yani şüpheyi yöntem olarak, araç olarak mı kullandı? Evet, hocamız bize söyledi. Kesin bilgiye ulaştı mı? Evet. Kesin bilgi düşünüyor olmasıdır. Apaçık bir şekilde düşünüyor olmasıdır ve varlığını ona bağlı olarak kanıtladı hocam. Apaçıklığı doğruluğun ölçütü olarak belirledi mi? Evet. Kuşku duymadığı bilgi kendi varlığı mıdır? Evet hocam. Düşünen benidir yani. Peki şüpheyi amaç olarak kullanmış mıdır? Hayır. Kimler kullanıyordu? Erdi hocamız söyledi. Septikler kullanıyor. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. on dördüncü soruya doğru yolculuk yapalım. Getirelim ve geçmeyelim. Farabi ile ilgili bir soruymuş. Farabi'nin bu görüşlerinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz diyor. Parçamıza bakalım. Büyük kentin kalabalığından ve çağın zorunluluklarından bunalmış insanların zaman zaman başımı alıp gideceğim, keşke ıssız bir adada tek başıma yaşasam dediklerini duyarız. Bazen ben de kendim söylerim. Ama Farabi bunu duymuş olsa büyük ihtimalle bize kızardı, bundan dolayı da bize karşı çıkardı diyor.
Neden bize kızacakmış ki? Çünkü diyor ki insanoğlu eksiktir. İnsanoğlu başka insanlara ihtiyaç duymaktadır. İnsanoğlu tek başına yaşayamaz. Çünkü insanoğlu neymiş hocam? Eksik yaratılmıştır. Bu nedenle yalnız olmamalıdır. Her insan bu eksiklik nedeniyle başkalarına muhtaçtır. Zorunlu olarak birlikte yaşamamız gerekir diyor. E o halde neye ulaşabilirim? Kendini gerçekleştirme serüvenindeki insanın diğerlerine ihtiyacı yok mudur? Aha da vardır diyor. Ele gitsin hocam. Öncelikli olan insanın psikolojik ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Fizyolojik ihtiyaçlarının karşılanması dedik mi? Demediniz hocam. Peki toplumsallık insan için bir zorunluluk mudur? Yani bizler toplum içerisinde zorunlu olarak yaşamak zorunda mıyız? Eksik olduğumuz için, eksik yaratıldığımız için böyle bir zorunluluğumuz var mı? Var. O halde cevabımız net olarak C şıkkıdır diyelim. Hemen yan taraftaki on beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki bu parça ile felsefi düşüncenin aşağıdaki özelliklerin hangisi arasında yakın bir ilişki vardır? Yani felsefi düşüncenin özellikleri bize sorulmuş. Bakalım Parmenides Heraklitos'un görüşüne karşı çıkarken sağlam bir dayanak aramış. O dayanağa göre hareket etmiş. Bak şimdi buradan soruyu çözmen lazım. Dayanak derken ne demek? Gerekçedir. Yani felsefede bir şey, bu arada neredeyiz? Buradayız. Felsefede bir şeye karşı çıkarken öyle evet, hayır, ben istemiyorum, hayır bana göre değil demiyorsunuz. Gerekçesini, dayanağını, nedenini ve niçinini ortaya koyuyorsunuz. Bu da bizi temellendirme kavramına götürür. Bakalım sorunun devamı da böyle olacak mı? Parmenides var olan her şeyin bir olandan meydana geldiğini, bir olanın da ezeli ve ebedi olduğunu, kendisiyle özdeş olduğunu ileri sürmüştür. Görünüşte bir değişim varmış gibi olsa da bu duyuların bizi yanıltmasıdır. Gerçekte değişme diye bir durum söz konusu değildir. Gerekçesini, nedenini, niçinini söyledi mi? Söyledi. O halde felsefe temellendirilmiş, dayanağı ve gerekçesi olan bir düşünce midir? Aynen öyledir. Cevabımız D şıkkı diyoruz. İlk denememizi bitirmiş oluyoruz. İkinci denemede görüşelim. Hoşça kalın.